Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bölen konusunu işleyeceğiz. Hala mı bölmeyle ilgili şeyler yapıyoruz diye sorarsanız konuları nasıl inşa ettiğimizi şöyle açıklamak isterim. Öncelikle bölme konusuyla bir bölme işleminin genel hatlarını vermeye çalıştık. İkinci olarak bölünebilme konusuyla acaba hiç bölme işlemini yapmadan da bu bölme işleminin kalanıyla ilgili bir sonuç bulabilir miyiz? Bunun cevabını aradık. Şu andaki bölen konumuzda ise bir bölünenin tüm bölenlerini sayıp dökmek istiyoruz. Bunun için neler yapmamız gerekiyor peki? Dersimize başlayarak görelim. O halde dersimize bölenlerini en kolay şekilde söyleyebileceğimiz sayılarla başlayalım. Yani asal sayılarla. Neydi asal sayılar? Kendisine ve bire bölünebilen sayılardı. Yani pozitif böleni bir ve kendisi olan sayılardı asal sayılar. Peki bileşik sayı nedir diye sorarsanız, bileşik sayılar da birden büyük olan ve asal olmayan tam sayılardır ya da doğal sayılardır diyebiliriz arkadaşlar. Bileşik sayıların özelliği şudur ki asal sayıların çarpımı olarak yazılabilirler. Örnek verelim. altı sayısı iki kere üçtür arkadaşlar. Yani iki tane asal sayının çarpımı olarak yazılabildi. İşte bu yüzden altı bir bileşik sayıdır. altı sayısının bölenlerini de söyleyelim. altının bölenleri altı, üç, iki ve bir sayılarıdır. Aslına bakarsanız bu bölenleri oluşturanlar da altının açılımındaki iki ve üçten başkası değildir. Mesela altı sayısını iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir ile elde ederken üç sayısını ikiden hiç almayıp üçten bir tane alarak elde edebiliriz. Benzer mantıkta ikinin birinci kuvveti çarpı üçün sıfırıncı kuvvetidir iki sayısı ve bir sayısı ise iki üzeri sıfır çarpı üç üzeri sıfırdır. Peki bileşik sayıya başka bir örnek vermek istersek dokuz sayısını verebilir miyiz? dokuz sayısı üçün karesidir ve dokuzun bölenleri dokuz, üç ve bir sayılarıdır. dokuz sayısı üç kere üç olarak yazıldığından, yani yine iki tane asalın çarpımı olarak yazılmış oluyor. Farklı değil ama önemli değil. Bu yüzden dokuz bir bileşik sayıdır. dokuz üç bir de dokuzun bölenleridir ve aynı şekilde yukarıdaki gibi yazacak olursak dokuz üçün karesi, üç üçün birinci kuvveti ve bir üçün sıfırıncı kuvveti olarak yazılabilir. Peki bir tane daha örnek verelim. on iki sayısına örnek verelim mesela. on iki sayısı dört kere üçtür. Yani on iki iki üzeri iki çarpı üç sayısıdır. Başka bir bileşik sayıdır yani. on ikinin bölenleri on iki, altı, dört, üç, iki ve birdir. Bu kısımda da bölenleri yine bu asal sayıların harmanlanmış biçimleriyle elde edebilirim arkadaşlar. Burayı hızlı bir şekilde geçelim. üç sayısı iki üzeri sıfır çarpı üç üzeri bir olur. iki sayısı iki üzeri bir çarpı üç üzeri sıfır ve bir sayısı iki üzeri sıfır çarpı üç üzeri sıfır sayısıdır diyebiliriz. Yine on iki de bir bileşik sayıdır sevgili arkadaşlar. Farkındaysanız bileşik sayı olarak benim seçtiğim örnekler çok küçük. Evet, bunun özel bir sebebi var. Çünkü bu küçük sayılarla fazla da uğraşmadan bölen sayısı formülünü elde etmek istiyorum. Ve yine başına yani altıya gidiyorum. Ve soruyorum. altı sayısının yani iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir sayısının pozitif bölenlerini bu şekilde uzun uzadıya yazmaktansa nasıl daha pratik bir şekilde elde edebilirim? Önce ne yapalım? iki ve üçü bir inceleyelim arkadaşlar. Bakın ikinin sıfırıncı kuvvetini veya ikinin birinci kuvvetini kullanmışız bulduğumuz bölenlerde. Benzer şekilde üçün de sıfırıncı veya birinci kuvvetleri mevcut elimizde. O halde şöyle bir yorum yapabilir miyim? ikiden bende bir tane var ve benim kullanabildiğim iki durumları ya ikiden hiç almamak yani sıfır tane ya da ikiden bir tane alma durumudur. Aynı şey üç için de geçerlidir çünkü üçten ya hiç almadık ya da bir tane aldık. Bana buradan da iki durum geldi. Bana buradan da yine iki durum geldi. İkişer tane elemanı olan iki durumun aynı anda gerçekleşmesi için arkadaşlar iki kere ikiden dört tane seçeneğimiz bulunmaktadır. Burada yaptığımız işlem kombinasyon yani seçim işleminden başka bir şey değil arkadaşlar. Bunu genelde problemli şekilde kombinasyon soruları içerisinde görüyor olabilirsiniz. Mesela akılda kalmasını sağlayabilmek için biz de hemen küçük bir örnek verebiliriz. Diyelim ki akşam yemeğinde misafire yemek sonrasında bir şeyler ikram etmek istiyoruz. Tatlı ve içecek ikram etmek istiyoruz mesela. Evimizde tatlılardan güllaç ve baklava olsun. İçeceklerden de çayımız ve kahvemiz olsun, tamam mı? Şimdi ben burada misafirlere bir çeşit içecek ve bir çeşit tatlı ikram etmek istiyorsam iki kere ikiden dört tane seçeneğimiz var deriz. Çünkü arkadaşlar güllacı çayla, güllacı kahveyle, baklavayı çayla, baklavayı kahveyle ikram edebilirim. Bu şekilde bir tane tatlı, bir tane de içecek ikram etmiş olurum. Buradan gelir bana dört durum. İşte burada zaten tamamen aynısı mevcut. iki kere ikiden dört dedik. Umarım somutlaşmıştır. Diyerek dokuz eşittir üçün karesi sayısının bölenlerine bakalım. Burada dokuz eşittir üçün karesinde ne demiş olduk? üçten hiç almam, sıfır tane alırım yani. üçten bir tane alırım ve son olarak üçten alabileceğim zaten en büyük sayı nedir? iki tane üçüm olduğu için ikidir. sıfır, bir, iki yani burada arkadaşlar üç tane durum kaldı. Bu durumu da kombinasyona bağlamak istersek şöyle ifade edebiliriz. Diyelim ki şekere karşıyız, tatlı ikram etmek istemiyoruz.
üç duruma karşılık üç tane içecek söyleyelim. Mesela çayımız olsun, kahvemiz olsun, bir tane de sodamız olsun. Bu üç tane içecekten misafirlere kaç farklı şekilde ikram edebilirim sorusunun cevabı tabii ki üçtür. Ya çay veririz, ya kahve veririz, ya soda veririz gibi. Peki on iki sayısına geldiğimde ne yapacağım? Yazalım. on iki sayımız ikinin karesi çarpı üçün birinci kuvvetiydi ve ikideki ihtimallerimiz ikiden hiç almayız, bir tane alırız, iki tane alırız şeklindeydi. üçteki ihtimallerimiz ise üçten hiç almayız veya bir tane alırız şeklindeydi. Yani burada üç tane durum mevcutken burada da iki tane durum mevcut. Bu sefer tatlı sayımız üçe çıktı. Güllaçla baklavanın yanına bir tane de ne ekleyelim? Cheesecake ekleyelim mesela ve burada ne yapacağız? üç kere ikiden altı tane durum, altı farklı şekilde tatlı ve içecekleri misafirlere ikram edebiliriz diyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi her şeyi formüle bağlama kısmına nihayet gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Mesela baksanıza ikinin ikinci kuvveti var. Burada üç ile çarpma işlemi var. üçün birinci kuvveti var. Burada iki ile çarpma işlemi var. ikinin bir fazlası üç, birin bir fazlası iki. Neden bunları bir artırdık diye sorarsanız e, sıfır durumu da geldi ya, hiç almama durumu. Onu da belirtmek için aslında bu üssü bir artırıyoruz. Yani orada ne diyoruz? Sıfırıncı kuvvette var, birinci kuvvette var, ikinci kuvvette var diyoruz. Yani burada yaptığımız şey aslında iki artı bir ile bir artı birin çarpımıdır sevgili arkadaşlar. dokuza dönelim mi? dokuzda kuvvetimiz neydi? üç üzeri iki. O halde ikinci kuvveti iki artı bir olarak arttırarak o sıfırıncı, yani hiç almadığın durum var ya, onu da ne yapmamış oluyorsun? Unutmamış oluyorsun. Yine altıda aynı şey. Bakıyoruz. ikinin kuvveti de bir, üçün kuvveti de bir. Ancak biz bunları birer arttırarak ne yapmış oluyoruz? Sıfırıncı kuvveti, yani hiç almama durumunu da unutmamış oluyoruz. O zaman formül kısmına geçelim. Öncelikle hedefimiz elbette arkadaşlar bize verilen sayıyı asal çarpanlara ayırmak. Böylelikle aslında ne yapmış oluyoruz? Bileşik sayıyı tüm bileşenlerine ayırmış oluyoruz değil mi? En küçük bileşenlerine kadar ayırıyoruz ki oradan gelen küçük küçük bölenleri de unutmayalım. Bu yüzden asal çarpanları ayırma kısmı çok önemli. Buradaki x, y, z'ler bizim üstlerimiz, yani doğal sayıdır arkadaşlar, sıfır dışında. O yüzden n artının elemanı olduklarını söyleyebiliriz. Tabanlarımızın ise az önce ifade ettiğimiz gibi mutlaka ne olmaları gerekmekte? Asal sayı adı üstünde asal çarpanlara ayırmıştık. Peki bu noktada yukarıda da bulduğumuz gibi pozitif bölen sayılarını nasıl buluyorduk? Kuvvetleri birer arttırıyorduk ki o sayılardan, yani tabanlardan hiç seçmediğimiz durumları da Unutmayalım diye. Peki yoruma geçiyorum. Bir sayının ne kadar pozitif böleni varsa bunların her birinin önüne eksi getirirsek o kadar da neyi olacaktır? Negatif böleni, değil mi? İşte bu yüzden pozitif bölen sayısıyla, adediyle yani negatif bölen adedi sayıların birbirine eşittir, değil mi? Tam bölen sayısı dediğimde de artık hem pozitif bölenden hem de negatif bölenden bahsediyorum. İşte bu yüzden bir tanesinin iki katını alsam benim için gayet yeterli. Peki bir sayının sadece asal bölenlerini sorarsa bize, yani tabanları sorarsa o zaman da ne olduklarını söyleyeceğiz. A, B ve C olduklarını söyleyeceğiz arkadaşlar. Gelelim tam bölen toplamına. Tam bölen toplamı göz korkutucu gibi gözükse de aslında öyle değil. altı sayısının bölenleri üzerinden konuşalım. altının pozitif bölenleri, altının negatif bölenleri. Bunların toplanması isteniyor. E topladığımızda da dolayısıyla bir sıfırlanma işleminin gerçekleşeceğini görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bütün bu öğrendiklerimizi ve teorik olarak yazmak istemediğimiz diğer kısımları bir örnek üzerinde tekrar edelim. Örneğimizde bize altı faktöriyel sayısı verilmiş. Sırayla bütün şıkların ne olduğunu bulacağız. Ancak bir işimiz var önce. Nedir o? Sayıyı asal çarpanlara ayırma. Dilerseniz altı faktöriyel sayısını altı, beş, dört, üç, iki, bir şeklinde yazarsınız. Sonra dersiniz ki altı faktöriyel sayısı, burada bir kalem değişikliği yaparak iki nereden geliyor arkadaşlar? Bir tane buradan, iki tane buradan, bir tane de altıdan geliyor. O halde ikiden ben de dört tane var dersiniz. Daha sonra üçe bakalım. Yine kalem değiştirerek burada üçten bir tane var. Bir tane de altının içinde var. O halde bende ne var? üçün karesi var. Bir de elimizde beşten yalnızca bir tane var. üç üzeri iki, iki üzeri dört ve beşin çarpımıdır diyebilirsiniz. altı faktöriyel. altı faktöriyel sayısı biraz küçük olduğu için bulması kolay oldu. O zaman burada hemen ikinci yolu da söyleyelim arkadaşlar. Faktöriyeli verilen bir sayının içerisindeki asal çarpanları ararken şöyle bir işlem yapabiliriz. altı faktöriyel ya bu. altı sayısını alıyorum. altı faktöriyelin içinde kaç tane iki var sorusunun cevabı altıyı ikiye bölerek bulursunuz. Ancak kalanla işiniz yok, bölüme bakacaksınız. Bölüm ikiden küçük olana kadar devam edeceksiniz arkadaşlar. üç ikiden büyük olduğu için bölmeye devam ediyorum. üçü ikiye böldüm. Ne olduk? bir. Bölüm ikiden küçük olduğu için burada kestim. Ve son olarak ne diyeceğim biliyor musunuz? Buradaki şu iki tane bölümü toplayarak iki üzeri dört olduğunu diyeceğiz.
Söyleyebiliriz. altı faktöriyelin içinde kaç tane üç var sorusunun cevabı altıyı üçe böleriz. Kaç kere var? iki kere var. Tamam. Bunu alacağım. Gayet yeterli çünkü bu üçten küçük. Artık bir daha istesem de bölemeyeceğim. Buradan da ne geldi? üç üzeri sadece iki geldi. İstiyorsanız altıyı beşe bölün. Ondan da yani beşten de bir tane olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Bu da pratik yol. Dikkat edin. altının içinde kaç tane dört olduğunu aramıyorsunuz. dördü zaten oluşturan şey ikidir. Yani sadece asallara bakıyoruz. Evet, bu bilgilerle yani şu altı faktöriyel bilgimizle yolumuza devam edelim. Pozitif bölen sayısını bulmak artık çok kolay değil mi? Üstlerini birer arttırarak çarpıyoruz ve en önemlisi de bunu neden yaptığımızı bilerek yapacağız. üç, iki çarptık otuz. otuz tane pozitif böleni varmış altı faktöriyel sayısının. İyi ki böyle bir kural bulduk değil mi? otuz taneyi yazmak zorunda kalacaktık yoksa. Pozitif bölen sayısıyla B şıkkında negatif bölen sayısının aynı olduğunu biliyorduk. Bütün bölenlerin önüne eksi getirdiğimizde zaten hepsi negatif oluyordu. Tam bölen sayısı da hem pozitifler hem negatifler. İstersen otuzu otuz topla, istersen herhangi bir tanesini iki ile çarp. Asal bölen sayısı neydi asal bölenler? Tabanlara bakıyorsun. iki, üç ve beş. Yalnızca üç tanedir arkadaşlar. Ve geldik pozitif tek bölen sayısına. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Öncelikle teklik çiftlikte hatırlıyor musunuz? Tek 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 bir sürü teki çarpmıştık. Demiştik ki yanına bir tane çift koysak bile bütün çarpımı yani sonucunu çarpımın ne yaptı? Çiftleştirdi. O yüzden tek bölenleri bulabilmek için bir tek çaremiz var. Bütün çift sayıları ayırıp atmak. Yani benim sayım olan altı faktöriyel iki üzeri dört, üç üzeri iki, beş üzeri bir sayısı var ya. Bundaki iki üzeri dördü çöpe atıyorum. Reddediyorum onu. üç üzeri iki çarpı beş üzeri birim kalıyor. Sadece geri kalan işleme bunun üzerinden devam edeceğim. Şimdi pozitifleri buluyorsak ne yapmamız gerektiğini gayet iyi biliyoruz. Üstleri birer arttırarak çarp. üç kere ikiden altı geldi. Pozitif tek bölen sayımız sevgili arkadaşlar. Pozitif çift bölen sayısı için iki tane yolumuz var diyebiliriz rahatlıkla. Niçin? Öncelikle arkadaşlar matematikte bizim bir çıkış yolumuz var ki tüm durumdan istenmeyeni çıkarıyoruz ve istediğimiz durum buluyoruz. İşte bu yüzden tümünden ben tekleri çıkarırsam hazırda tekleri bulmuşum. Çiftleri bulabilirim diyerek kısa keserek bu işi halledebilirim. Yani tümünün sayısını, pozitif bölen sayısını kaç bulmuştuk hatırlıyor musunuz? otuz. A şıkkında bulmuştuk onu. E şıkkında da tek olanları bulduk altı. O halde cevabımız yirmi dört. Peki her zaman bu yöntemi uygulamak zorunda mıyım? Yani illaki tümü bulacağım, teki bulacağım, çifte öyle mi geçeceğim diye sorarsanız hayır.
Bunun için bir ikinci yol var. Kendimize şöyle bir rota belirliyoruz. Diyoruz ki biz bir tane ikiyi cebimize atalım. Daha sonra altı faktöriyelden bir tane ikiyi ayırdığımız için elimize kalan iki üzeri üç ve üçün karesi ve beş üzeri bir olur. Kalan sayıdan bir pozitif bölen bulalım. Hadi bulalım. Nasıl buluyoruz? Ne yapıyoruz? Üstlerini birer artırarak çarpıyoruz. dört, üç, ikiden yirmi dördü bulduk ya. Bu yirmi dört tane bulduğumuz sayının her birini cebimize attığımız iki ile çarptığımız zaman otomatik olarak çift yapmış oluyoruz. Çünkü bu yirmi dört tanenin içerisinde tekler de var değil mi? bir var mesela, beş var mesela, on beş var mesela gibi. İşte onları iki ile çarptığımızda aslında bir nevi çiftleştirmiş oluyoruz diyebiliriz. İkinci yolu sevmedim, bilmesem de olur mu diyorsan hayır olmaz. Sadece ikinci yolu uygulayabilmek için G şıkkını inceleyelim arkadaşlar. altının katı olmasını istiyoruz. Bu sefer pozitif bölenimizin. Nasıl yazdık biz sayımızı? altı faktöriyel sayımızı. iki üzeri dört, üç üzeri iki, beş üzeri birdi. altının katı olabilmesi için bu sefer cebimize bir tane iki atacağız, bir tane de üç atacağız ki iki ile üç çarpıldığında altı gelsin. Ancak buradan da tabii bir tane iki ve bir tane üç eksilmiş olacak. Yani sayımız, kalan sayımız iki üzeri üç, üç üzeri bir, beş üzeri bir mi olacak? Tamam. Bu kalan kısımdan pozitif bölen sayısı formülüyle dört kere iki kere iki yani on altıyı elde ediyorum. Ve diyorum ki buradan bulduğum on altı tane sayıyı cebimde olan altı sayısıyla çarptığımda hepsini otomatik olarak altının katı yapmış olurum. Bu da çok güzel bir detay arkadaşlar. Ve H şıkkına geçtiğimizde tam bölen toplamının pozitiflerle negatifleri topladığımızda ne olduğunu söylemiştik? sıfır. Peki asal bölen toplamı kaçtır? Zaten altı faktöriyel sayısını asal bölenleri tabandakiler ya, yani üç tane iki, üç ve beş istersek o zaman bunları toplayarak deriz ki ondur asal bölen toplamı. Asal olmayan bölen toplamı kaçtır sorusu kafa karıştırıcı gibi gözükse de şöyle bir çözüm üretebiliriz. Arkadaşlar bir sayının tam bölenlerini düşündüğümüzde hem negatifler hem pozitifler vardı içinde değil mi? İşte pozitif bölenleri nedir sayının? iki var, üç var, beş var. Bir asal grup var normalinde. Bir de asal olmayanlar var. Nedir onlar? altı var mesela, on beş var, içerisinde dört var. altı faktöriyel sayımızdan bahsediyorum. Bu liste böyle uzuyor gidiyor. Negatif kısımlara baktığımda bunların önüne eksi getirirsem eksi iki var, eksi üç var, eksi beş var. Bir de işte şurada devamında olan ne varsa negatiflerde de var. Eksi altı, eksi on beş, eksi dört yazalım. Nokta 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 devam ediyor. Neydi hatırlayalım. otuz tane pozitif böleni vardı, otuz tane negatif bölenleri vardı. Yazmıyoruz. Hemen işlerin nasıl olduğunu bulup şıkkı cevaplamaya çalışacağız.
Asal olmayan bölenler toplamı kaçtır dediği için benim burada iki, üç, beşim maalesef yok. Dolayısıyla hani bu tam bölenlerin toplamında sıfırlanmasını diliyorduk ya. Eksi altı ile altı gidecek, mesela on beş ile eksi on beş gidecek, eksi dört ile dört gidecek. Evet, aslında birçok şey bu tarafla, yani pozitif tarafla negatif tarafta birbirini götürecek. Ama gitmeyen bazı şeyler var. Onlar sadece ne biliyor musunuz? Asal sayılar neyse asal sayıların önüne eksi getirerek elde ettiğim bölenler benim elimde patlıyor. Çünkü onları sıfırlayacak asal sayılarım yok elimde. Neden? Çünkü asal olmayan bölen toplamı dedi bana. O yüzden. O zaman ben bunları topluyor ve cevabıma eksi on diyerek arkadaşlar bu dersi bitiriyorum. Umarım faydalı ve verimli bir çalışma olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki dersimiz EBOB EKOK. Onda görüşünceye kadar hepinize keyifli çalışmalar.